Miralem Pjanic ülkesinde krize neden oldu. Beşiktaş'ta forma giyen dünya çapındaki Boşnak yıldız Miralem Pjanic ülkesinde tartışma konusu oldu. Dünya Kupası Avrupa Elemeleri D grubunda yer alan Bosna Hersek'in sahasında Finlandiya ve Ukrayna ile oynayacağı mücadeleler nedeniyle milli takım kampında yer alan Pjanic'in fotoğrafları ülkeyi karıştırdı. Dünya Kupası'na katılma umutlarını son iki mücadeleye taşıyan Bosna Hersek evinde iki maçta da mağlup olarak grubu 4. sırada tamamladı. Bosna Hersek'in Finlandiya'ya 3-1 yenildiği mücadeleden bir gün önce Pjanic'in arkadaşlarıyla eğlenceye gittiği ve nargile içerken görüldüğü fotoğrafın yayınlanması ülkede gündeme oturdu. Ukrayna mücadelesi kadrosuna da alınmadı. Pjanic bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Ukrayna maçında oynamamak teknik direktörle benim aramda yapılan konuşma sonrası alınan bir karardı. Basında çıkan fotoğrafsa eski ifadelerini kullandı. Finlandiya maçına ilk 11 başlayan Pjanic 66 dakika sahada kaldı. Ukrayna maçında da kadroda yer almadı.